Arkadaşlar merhabalar, yeniden Ototeknik kanalına hoş geldiniz. Bizim meslekte boya, oto, kaporta gibi böyle farklı branşlar var. Bu branşlar çok güzel ekmek kazandırıyor. Ve buralarda insanları yetiştirmek çok zor. O yüzden de size böyle küçük bir video yapmak istedim. Öncelikle motor bölümü eğitimi alan, motor bölümünde okuyan ya da meslek yüksekokulu'nun otomotiv alanlarında okuyan herkese başarılar diliyorum. Lütfen kanalı beğenmeyi, abone olmayı ve desteklemeyi unutmayın. Bu video arkadaşlar sizler için gelsin. Otosansit'teyiz. Bu araçtaki düzeltme işlemini birlikte size anlatmaya çalışacağız.
Kaporta işlemini hem anlatıp hem yapacağız.
Doblo'ya şuradan bir minibüs vuruyor ve buradaki sacı falan, bu tampon demirini alarak götürüyor. Burada ise bir göçük var. Bakın şöyle farklı açılardan göstermeye çalışayım.
Şöyle de gösterebiliriz hocam. Şöyle baktıkları zaman göçüğün nasıl olduğunu anlayabilirler.
Şöyle.
Büyük bir göçük var orada.
Şimdi burada bir göçük var. Bu göçüğü punta çekme makinesiyle arkadaşımız düzeltecek. Makine öncelikle tanıtabilir misiniz Sefa?
Makineyi tanıtayım hocam. Makinamız yerli makinamız, Türk makinesi. Kaporta göçük çektirme makinesi diye geçiyor. Hani farklı isimleri de var. İki türlü çalışma alanı var. Bir mekanik, burada da otomatik şey var. Şasemizi bağladık açık olan bir alana, boya olmayan bir alana. Boya olan yerde çekmez. Şöyle gösterelim.
Bu mıknatıslı mı?
Aynen bu mıknatısı. Boya olduğu için çekmiyor. Boyasız yerde çekiyor her türlü. Şasemizi bağladık. Makinamızın gücünü ayarladık. Hani çok derin mi çekmek istiyoruz, çok büyük bir yer mi çekeceğiz? Ona göre ayarlıyoruz. Çok derin bir yeri çekeceksek voltajını artırıyoruz. Hani çok derin değilse 3 numara, 2 numara o civarlarda çekiyoruz.
Tamam.
Makinamızın ucunu temizledik. Parçamızı temizledik. Parçamızda hiçbir şekilde boya yok. Temiz.
Bu göçük kısmını düzeltebilmek için öncelikle boyayı komple alıyorsun, temizliyorsun.
Aynen öyle. Çünkü boya olan yerde çektirme yapamıyoruz.
Makine zaten çalışmıyor. Burada şimdi bayağı bir yaklaşık 1-1,5 santimetre derinliğinde 5-6 santimetre eninde bir göçük var. Şimdi sen burayı düzelteceksin.
Aynen öyle. Derin olduğu için makinemin gücünü biraz daha arttırıyorum. Arttıkça makinem ısınıyor. Sac ısındıkça yumuşuyor. Yumuşadığı zaman daha çabuk çıkıyor.
Tamam, bir başlayalım istersen. Sen yaptıkça anlatırsın bize.
Şimdi kaputumuzun kilidi bağlı olmadığı için dizimizde şöyle bir baskı yapıyoruz. Ufak bir baskı. Kenarlarından başlıyoruz. Vurdukça da birkaç kere çekiçle tıklıyoruz ki sacımız hem yumuşasın hem rahatlasın.
Burada saç aynı zamanda ısındığı için yumuşamış mı oluyor? Daha mı kolay?
Aynen öyle hocam. Daha çabuk çıkıyor. Biraz daha çabuk çıkıyor.
Bu her sacı her arabaya yapılabilen bir işlem mi?
Her arabaya yapılabilen bir işlem hocam.
Yani kalın, ince saç falan. Bayağı ısınmış.
Isınır hocam. Isındığı için yumuşuyor. Yumuşadıkça da dışarıya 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 atıyor.
Daha kolay geliyor.
Çekiştirdikçe de yumuşuyor sacımız. Şekle geliyor. Burada mesela bir kordon geliyor böyle. Bu kordonu da böyle makineyle çıkartıyoruz göçük olduğu için hocam. Belirli bir hizada gidiyoruz. Her vurduğum yerde şişlik oluyor. Şöyle geliyor, aşağı doğru iniyor. Şimdi biraz daha taşladıkça şekil alacak.
Evet.
Şimdi buraya da böyle arda arda çektiğimiz zaman hocam makine güzel çekim yapmıyor. Şimdi bu kadar çektik diyelim. Ufak bir taşlama yapıyoruz hocam.
Hemen makinamız burada. Ufak bir taşlama yapıp sacı tekrardan temiz bir hale getiriyoruz.
O yüzeyindeki bu pürüzleri alacaksın yani.
Aynen.
Çekmeden kaynaklanan pürüzü. Bu taşa bakabilirim. Bunun bir özelliği var mı?
Bunun bir özelliği var. Bu boyayı çok kolay alıyor ve sacı çok ısıtmadan taşlıyor hocam. Kağıt zımparalar çok ısıttığı için, kağıt veya taş zımparalar çok ısıttığı için sacı inceltiyor. Bu inceltmediği için biz bunu kullanıyoruz. Hemen şöyle ufak bir... Ben bunu eğer taş yapsaydım burası incelmiş olacaktı. O yüzden bunu kullanıyoruz. Şimdi tekrardan yavaş yavaş çekeceğiz.
Bunda olan bir kere olan yere tekrar olmuyor mu tam üstüne?
Nasıl yani?
Yani bir kere vurduğun yere değil mi? Tam bu noktayı tekrar yapabiliyor musun?
Yapabilirsiniz hocam. Aynı yere denk getirin.
Tamam, anlaşıldı. Oluyor yani. Bir engel yok.
Aynen öyle. İki kere de çekebiliyoruz. Çektiğimiz yer zaten direkt şişliğini belli ediyor kendini. Şu an kilidimiz bağlı olmadığı için sadece aynen bastırmamız gerekiyor.
Üzerine basmak gerekiyor bir miktar.
Şimdi bir kat E işlemi yapacağız. Bu Amerikan E'si deniliyor.
Hı hı.
Bu tarafı telli zımparalı bir şekilde.
Hı hı.
Sacın zımparası diyoruz biz buna genelde. Kaportacılar öyle diyor. Bunu da şu şekilde kullanıyoruz. Bu bize sacdaki göçükleri gösteriyor tekrardan.
Hmm.
Onları görmek için yapıyoruz. Şu an göçük yerler kendini gösterdi.
Hmm.
Şimdi oraları bir kat daha çekip zımpara atacağız.
Şimdi bir kat zımparalayalım makinayla. Şimdi kağıt zımparaya geçebiliriz. Şöyle görünen sadece çok ufak bir göçümüz kaldı. Şimdi ona da bir son bir iyileştirme yapıp işlemi bitireceğiz.
Hı.
Makinemizin derecesini de kıstık. Ufak yeri çekeceğimiz için.
Punto ucunu biraz sivriltiyor musun araya gitsin diye?
Aynen, ucunu temizliyoruz. Ucu birazcık çapak oluyor çünkü her puntodan sonra.
Temizliyorsun. Burayı macunla kapatma şansın yok mu yoksa?
Macunu kapatma şansımız var. Her türlü var. Ama biz temiz olması için hani macun seviyesini en az seviyeye düşürmeye çalıştığımız için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz her zaman. Yoksa şu anda bile macun, şöyle bile macun çekip şu anda bile macun çekip kurtulma şansı var yani. Hani böyle bir kat seviye çekilip yapılabilir. Biz şimdi aynı şekilde bir kat kağıt zımparta geçeceğiz komple. Bir kat da sacımızı temizleyeceğiz. İşlemimiz bitmiş olacak. Son kat zımpara işlemimiz ve işlemimiz bitiyor. Evet, şu anda kaporta işlemimiz bitmiş durumda.
Şurasıydı zaten belli, 3 tane yerin izin olduğu yer. Şöyle bakacak olursak arkadaşlar neredeyse Hakikaten de tamamen kayboldu. Göçük vardı orada.
Macun seviyesini en düşük seviyede tutmak için en güzel bir şekilde kaportayı yapmaya çalışıyoruz. Yaptık da.
Macun kalın olursa nasıl bir sakıncası var?
Macun kalınlığı olursa macunumuz çatlar hocam.
Çatlar zamanla bozulur.
Aynen öyle.
Peki Sefa, çok teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Tekrardan ayağınıza sağlık.
Arkadaşlar hoş bulduk. Lütfen kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum.